Mutlu günler değerli izleyiciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteniyle karşınızdayız. Türkiye, Hakkari'den gelen acı haberle sarsıldı. Yüksekova ilçesi yakınında askeri helikopter düştü. 5 asker şehit oldu, 7 asker yaralandı. Yüksekova'daki bir askeri karakoldaysa el bombası kazayla patladı. Bir asker şehit oldu.
Sikorsky tipi helikopter nöbet değiştirecek askerleri mevzilerine ulaştırmak için Yüksekova'dan havalanmıştı. Helikopter Dağlıca yakınındaki Deryan Tepe'ye inişe geçtiği sırada düştü. Genelkurmay ilk belirlemelere göre helikopterin düşüş sebebini güç kaybı olarak açıkladı. Kazada 5 asker şehit oldu, 7 asker yaralandı. Şehitlerin naaşları ve yaralı askerler bölgeden helikopterlerle alındı. Yaralılar Yüksekova Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Helikopterin düşmesinden kısa bir süre sonra Yüksekova'dan bir kaza haberi daha geldi. Yüksekova'daki bir askeri karakolda el bombası kazayla patladı. Bir asker şehit oldu, 9 asker yaralandı. Yaralı askerler Yüksekova Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Hakkari'de askeri helikopterin düşmesi sonucu şehit olan 5 asker için Van'da askeri tören düzenlendi. Şehitler sonsuzluğa uğurlanmak üzere memleketlerine gönderilirken baba ocaklarına düşen ateş aileleri yaktı.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı Dağlıca bölgesinde askeri helikopter baba ocaklarına da ateş düştü. Kara haber ilk Sakarya'ya şehit uzman çavuş Regaip Şahin'in baba ocağına ulaştı. Üç kardeşin en büyüğüydü uzman çavuş Regaip Şahin, 25 yaşında ve yeni nişanlanmıştı. 3 ay sonra Kasım ayında dünya evine girecekti ama olmadı. Serdivan ilçesi 32 Evler Mahallesi'nde bulunan baba evine gelen görevliler Hayrettin ve Sevim Şahin çiftine evlatlarının şehadet haberini verdi. Bir ateş de Ankara'ya Keçiören'e düştü. Askeri helikopterin düşmesi sonucu şehit olan Astsubay Mümtaz Çağlar'ın ailesine de kara haber tez geldi. Askeri yetkililerin gece saatlerinde şehadet haberini vermesi sonucu gözyaşları sel oldu.
Şehidin Kuşcağız 362. sokakta bulunan baba evine dev Türk bayrağı asıldı. Acı haberi alan yakınları da şehit astsubay Mümtaz Çağlar'ın baba evine taziyeye koştu. Sakarya ve Ankara'nın ardından bir acı haber de Manisa'ya piyade uzman çavuş Muhammed Şahin'in baba ocağına ulaştı. 27 yaşındaydı uzman çavuş Muhammed Şahin. 6 kardeşin en küçüğüydü. Evli ve bir çocuğu vardı. 20 günlük yıllık izne gelecekti. Nasip olmadı. Kendinden önce şehadet haberi ulaştı. Sarıgöl ilçesi Yeşiltepe köyündeki baba evine. Annesi Hüsniye Şahin sinir krizleri geçirdi. Ağıtlar yaktı.
Annem ben sana yardım edeceğim dedim oğlum ya.
Şehidin babası Rıfat Şahin sükunetini korusa da üzüntüsünü gizleyemedi.
Sen yoksun.
Bir ateşte Samsun'a düştü. Helikopter kazasında şehit olan sözleşmeli teğmen Nuri Akman'ın şehadet haberi Vezirköprü'nün Kızılkoru köyüne tez ulaştı. Şehit Teğmen Nuri Akman 25 yaşındaydı. 5 çocuklu bir ailede tek üniversite mezunuydu. Nuri Akman Türkçe öğretmeniydi. Ataması yapılmayınca sözleşmeli teğmen olmaya karar verdi. Nereden bilirdi sessiz sedasız şehadete yürüyeceğini? Sahur vakti çalındı. Baba Kurtça Akman'ın kapısı. 27 yıl önce geçirdiği trafik kazasında felç olan ve görme duyusu olmayan baba Kurtça Akman aldığı haberle adeta yıkıldı. Kara haberlerden Amasya'da nasibini aldı. Dağlıca bölgesinde teknik arıza nedeniyle düşen S-70 Sikorsky tipi helikopterde şehit oldu Muharrem Saygun. Suluova'da şehadet haberini alan baba Kadir'le anne Muazzez Saygun büyük üzüntü yaşadı. Evli olan 23 yaşındaki şehit uzman çavuş Saygun'un biri 3 yaşında, diğeri 9 aylık iki kızı bulunuyordu.
Ve Orta Doğu, Suriye'deki gelişmeler Milliyetçi Hareket Partisi'nin de gündeminde. Grup Başkan Vekili Oktay Vural, AKP'nin Amerika ve İsrail eksenli bir politika izlediğini belirterek hükümete sert sözlerle yüklendi. Suriye'deki gelişmelerin Türkiye'yi töhmet altında bıraktığına dikkat çeken Vural, Türkiye bugün tarihinde hiçbir zaman suçlanmadığı konularla ilgili suçlanmaktadır dedi. Oktay Vural, Sayın Genel Başkanımızın yaptığı Ramazan ayı barış çağrısını Türkiye Cumhuriyeti Devleti neden dile getirmiyor, Sayın Başbakan neden dile getirmiyor diye sordu.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti tarihinde hiçbir zaman suçlanmadığı konularla ilgili suçlanmaktadır bugün. Milletimizin ecdadına ve değerlerine yakışmayan suçlamalarla karşı karşıya kaldığımızı ifade etmek isterim.
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Suriye'deki gelişmeler karşısında AKP hükümetinin izlediği politikayı sert sözlerle eleştirdi.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti Suriye'de iç savaşı oluşturan silahların dağıtıldığı bir ülke olarak lanse edilmekte. Bütün yayın organlarında Katar ve Suudi Arabistan'ın gönderdiği silahların ve paraların Türkiye aracılığıyla dağıtıldığı ifade edilmektedir. Bu yüz karası bir durumdur. Bu bize yakışmıyor. Komşunun içinde insanların birbirini öldüren silahların tetikçisi ve destekçisi Türkiye olmamalı.
Vural, Türkiye'nin böyle bir şeyin olmadığına dair kesin mesaj vermesini istedi.
Önce Cumhuriyet Halk Partisi camiasına hayırlı uğurlu olsun diyorum ama
Oktay Vural, Türkiye'nin gücünü kullanması halinde Suriye'deki kavganın ve şiddetin bitmesini sağlayabileceğine dikkat çekti.
Cumhuriyet Halk Partisi kurultayına bakıldığı zaman Sayın Kılıçdaroğlu, ama bugün Türkiye maalesef bu kanlı senaryonun bir tarafı haline gelmiştir. Bunu kabullenmemiz mümkün değil. Türkiye bugün ABD ve İsrail eksenli bir politikanın adeta taşeronluğu sürdürür konuma gelmiştir. Oysa Türkiye gözüyle bakmak lazım. Türkçe bakmak lazım. Maalesef bu iki kutup anlayışı Soğuk Savaş döneminin aktörleri Suriye'de de ortaya çıkmış görünüyor ve bu Soğuk Savaş aktörleri Türkiye'deki uzantıları olarak bir taraftan Suriye'deki bu Baas rejimi ekseninde, Rusya ekseninde, diğer taraftan da bu coğrafyayı Büyük Orta Doğu Projesi ekseninde eyaletlere bölmek isteyen ABD ve İsrail eksenli politikalar maalesef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetilmesine talip siyasi partiler tarafından benimsenmiş görünmektedir.
Vural, AKP'nin izlediği politika nedeniyle Türkiye'nin zarar görebileceği uyarısında da bulundu.
Türkiye bu coğrafyada İsrail eksenli oluşumları destekleyen bir politika sürdürmektedir. Ve ne yazıktır ki şiddet, terör meşru bir yöntem olarak komşularımızda kullanılıyor ise Türkiye'nin de bu ateşten açıkçası zarar görmesinin mümkün olabileceğini düşünüyoruz. Endişemiz budur.
Oktay Vural, Başbakanın İslam coğrafyasından, Suriye halkından bahsetmesine rağmen Suriye halkı için huzuru ve barışı getirebilecek bir önerisi bulunmadığına işaret etti.
O bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi olarak bugün mübarek Ramazan ayı. Herkese sesleniyorum. Esad'ı, kanlı diktatörü destekleyenlerle, silah, terörle, iç savaşı kışkırtıcısı olanlar ve onları destekleyenlere sesleniyorum. Ramazan ayı barış ayı.
Silahı, terörü bırakın, şiddeti bırakın. Genel Başkanımızın yaptığı çağrı, Ramazan ayı barışı çağrısını Türkiye Cumhuriyeti Devleti neden dile getirmiyor? Sayın Başbakan neden dile getirmiyor? Böyle bir mübarek Ramazan ayında tarafların silahları bırakması, silah kullanmaması, silah destekleyenlerin silah desteklemekten vazgeçmesi konusundaki tavrını oluşturmasını ve böylelikle Ramazan ayının Suriye halkının arzuladığı bir yönetim biçiminin gerçekleşmesi için bir zemin olarak kullanılması gerektiğini ifade ediyoruz.
Suriye'de hafta sonunun bilançosu yine ağır oldu. Çatışmalarda yaklaşık 600 kişi hayatını kaybetti. ABD müdahalesi öncesi olduğu gibi Suriye'de de ordu birliklerinin kimyasal silah kullandığı iddiaları yapılmaya başlandı.
Suriye'den çelişkili açıklamalar geliyor. Muhaliflere göre çatışmalar hafta sonunda Şam ve Halep'te yoğunlaştı. Halep'i almak için saldırıya geçen muhalifler askerlere kendi saflarına katılma çağrısında bulundu. Muhalifler Halep'in 16 kilometre kuzeyindeki bir askeri eğitim tesisini ele geçirdiklerini iddia etti. Ayrıca şiddetli sokak çatışmalarının yaşandığı kentin iki semtini kontrol altına aldıklarını duyurdu. Halep halkının çatışma bölgelerinden kaçmaya çalıştığı bildiriliyor. Bu haberleri yalanlayan Suriye televizyonuysa çok sayıda muhalifin yakalanarak öldürüldüğünü iddia etti. Şam'da ise hükümet birlikleri muhaliflerin kontrolündeki bölgeleri geri almaya çalışıyor.
القصف العنيف على الحي.
Ordu muhaliflerin elindeki iki semte saldırılarını yoğunlaştırdı. Muhalif kaynaklardan gelen bu bilgi de Suriye televizyonunda yalanlandı. Ancak ülke genelindeki çatışmalarda yaklaşık 600 kişi hayatını kaybetti. Suriye'den kaçışlar da sürüyor. Son olarak 50 kişi Türkiye'ye geçti. Bunların 25'inin asker, 7'sinin yaralı olduğu bildirildi. Bu arada Suriye Ulusal Konseyi Başkanı Abdülbasit Seyda'dan Irak'a ABD'nin müdahalesi öncesi iddiaları andıran bir açıklama geldi. Hatay'daki çadır kentleri ziyaret eden Seyda, Esad'ın kimyasal silah kullandığını düşünüyoruz, dedi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'dan da kimyasal silahlara ilişkin tehdit dolu açıklama geldi. Netanyahu, Suriye ordusunun elindeki kimyasal silahların İran ya da Hizbullah'ın eline geçmesi ihtimaline karşı kayıtsız kalamayız diye konuştu.
Suriye Dışişleri Bakanlığı dış müdahale olması durumunda kimyasal silah kullanabileceği tehdidinde bulundu.
Kimyasal silah kullanılıyor iddialarına bugüne kadar sessiz kalan Suriye yönetimi suskunluğunu bozdu.
على سوريا وجميع السوريين. السورية المتمثل بأن أي سلاح كيماوي أو جرثومي
Suriye Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Cihat Makdisi, başkent Şam'da düzenlediği basın toplantısında Suriye'nin kimyasal silah kullanma şartını açıkladı.
any stocks of any unconventional weapon, any chemical weapon,
Makdisi, ülkelerine dış müdahalede bulunulması durumunda kimyasal silahlara başvurabileceklerini söyledi.
it won't be used never ever against civilian. تابعت وزارة الخارجية والمغتربين مجريات الحملة الإعلامية
Suriye'deki kimyasal silahların ordunun kontrolünde olduğunu belirten Makdisi, söz konusu silahları asla sivillere karşı kullanmayacaklarını belirtti.
تهدف إلى تغيير وتطوير العام العسكري تحت ستار الحدود الفصيحة.
Makdisi, şartlar ne olursa olsun Suriye halkına karşı kimyasal silah kullanmayacak, dedi.
تود الوزارة إعادة التأكيد على موقف الجمهورية العربية السورية المتمثل بأن أي سلاح كيماوي أو جرثومي إيجابيات
Suriye'deki çatışmalar konusunda da bilgi veren Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Cihat Makdisi, başkent Şam'da güvenliği sağlama konusunda önemli gelişmeler elde ettiklerini savundu.
what we have is the following. Any stock of any unconventional weapon, any chemical weapon, if it exists, won't be used never ever
Suriye Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Cihat Makdisi, Arap Birliği'nin Esad iktidarı bıraksın teklifini ise reddetti.
not against civilian, not against the inside of Syria. It will never be used against inside, no matter how this crisis evolves.
Makdisi, Esad'ın geleceğine sadece Suriye halkının karar verme hakkı bulunduğunu ileri sürdü.
These weapons are used only in the event of external aggression.
Türkiye'nin artık Irak'ın kuzeyine sığınmış PKK'nın ardından bir de Suriye'nin kuzeyine yerleşmiş PKK sorunu oldu. Esad'ın askerlerinin Şam'da muhaliflerle mücadele için ülkenin kuzeyinden çekilmesini fırsat bilen PKK'nın Suriye kolu PYD birçok kentte kontrolü ele geçirdiğini duyurdu.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a müdahalesinin ardından Türkiye'nin başını ağrıtan Irak'ın kuzeyine yerleşmiş PKK bu defa Kuzey Suriye'de bir bölgenin denetimini ele geçirdi. Suriye'de 17 aydır muhaliflerin isyanına direnen Devlet Başkanı Beşar Esad'a bir darbede Kürtler vurdu.
وضع استثنائي دائما.
Başkent Şam'da geçen hafta düzenlenen bombalı saldırıda rejimin üst düzey 4 isminin öldürülmesi, çatışmaların Şam'ın mahallelerine yayılması ve bazı sınır kapılarının muhaliflerin eline geçmesi Esad yönetimini çok zor bir duruma sürüklemişti. Vatan Gazetesi'nin haberine göre son olarak Esad yönetiminin bu durumunu ve askerlerin büyük ölçüde Şam'a çekilmesini fırsat bilen PKK'nın Suriye kolu olarak bilinen PYD, ülkenin kuzeyinde Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı bölgelerde yönetime el koyduğunu ilan etti. Önceki gün ilk olarak Halep sınırları içinde yer alan ve Türkiye yakınındaki Kobani kasabasında kontrolün ele geçirildiği açıklanmıştı.
Dün de Amude, Efrin, Terbaspi, Ayn el Arap ve Derik kentlerinin de tamamen Kürt grupların oluşturduğu Suriye Kürtleri Ulusal Konseyi'nin yönetimine geçtiği ilan edildi. Kürt Uzlaşma Partisi lideri Fevzi Şangal, Kürt şehirlerinde herhangi bir çatışma yaşanmadı. Esad rejimi güçleri bu bölgeleri terk etti. Suriyeli Kürt gruplar arasında 11 Haziran'da imzalanan Erbil Anlaşması'na göre Kürt Ulusal Konseyi ile Batı Kürdistan Konseyi bu bölgeleri ortak olarak yönetecek, dedi. PYD liderinden Hüseyin Koçarsa, Kürt güçleri Özgür Suriye ordusundan gelen teklifleri reddetmiş ve Kürtlerin kendi bölgelerini kontrol edeceğini ilan etmiştir. Türkiye bu duruma müdahale etmesin, karşılık veririz diye konuştu. Kürt gruplar Suriye ordusuna yönelik bir ultimatom da yayınlayarak bölgemizde bulunan tüm Esad yanlısı güçleri barışçı bir şekilde geri çekilmeleri için uyarıyoruz. Aksi halde zorla çıkarılacaklardır. Bu bölgeler Kürt Halk Koruma Birlikleri tarafından korunacaktır ifadesi kullanıldı. Kürt grupların Suriye'deki en büyük Kürt kenti olan Kamışlı'yı da hedef aldığı ve burada çatışmaların sürdüğü iddia edildi. Kürt grupların bugün ele geçirilen bölgelerde bağımsızlık ilan edecekleri de iddialar arasında. Yüzleri örtülü silahlı kadın örgüt militanları sokaklarda devriye gezmeye başladı. Twitter'da Bağımsız Kürdistan kampanyası başlatılarak fotoğraflar dünyayla paylaşıldı.
Halep Başkonsolosu Adnan Keçeci Ankara'nın çağrısı üzerine Türkiye'ye döndü. Türkiye'nin Suriye sınırına yaptığı askeri sevkiyatı ise sürüyor.
Türkiye'nin Suriye'deki tek temsilcisi Halep Başkonsolosu Adnan Keçeci, Ankara'nın çağrısı üzerine karayoluyla Türkiye'ye döndü. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre istişarelerde bulunmak üzere Türkiye'ye çağrıldığı öğrenildi. Türkiye, Şam'da bulunan büyükelçiliğini ise Mart ayında boşaltmıştı. Mardin'de Suriye sınırına demiryoluyla büyük askeri sevkiyat yapıldı. Öte yandan Suriye sınırındaki Mardin'in Nusaybin ilçesine demiryoluyla füze bataryaları ve askeri araçlar gönderildi. Geniş güvenlik önlemleri altında tren garına götürülen askeri araçlar vinç yardımıyla 2. Hudut Taburu Kenan Dalbaşar Kışlası'na indirildi. Askeri araçların sınır birliklerine dağıtılacağı öğrenildi.
Gaziantep'te Suriyelilerin bulunduğu mülteci kampında silahlar konuştu. Türk bayrağını indirip kendi bayraklarını asan sığınmacılar isyan çıkarttı. Sığınmacılar polisleri rehin aldı.
Gaziantep'in Islahiye ilçesinde Suriyelilerin bulunduğu mülteci kampında isyan çıktı. Toplam 1500 Türkmenin Lazkiye'den gelip çadır kente yerleştirilmesini protesto eden Suriyeliler önce yetkililerle tartıştı, daha sonra isyan çıkarttı. Yüzlerce Suriyeli çadır kentte bulunan polisleri rehin alarak silahlarına el koydu. İsyanın duyulması üzerine çok sayıda kişi kamp önüne gelerek içeri girmek istedi. Kavga sırasında Nizamiye binasının camlarını kıran Suriyeli mülteciler kamptaki olay yeri inceleme aracı ve bilgisayarlara hasar verdi. Arbedede 4 jandarma eriyle 4 sivil çeşitli yerlerinden yaralandı. Bunun üzerine Gaziantep ve Nurdağ ilçesinden takviye güvenlik gücü istendi. Kampa gelen özel harekat polisleri havaya ateş ederek içeri girdi. Kampa gelen bazı Türkler de Suriyelilere saldırmak istedi. Bu arada Suriyeliler kamp girişinde asılı Türk bayrağını indirerek yerine kendi bayraklarını astı. Ancak kısa bir süre sonra Türk vatandaşları tarafından indirilip tekrar Türk bayrağı asıldı. Öncüpınar Gümrük Kapısı'ndaki konteyner kentte kalan bir grup Suriyeli, su ve bazı temel gıda maddelerinin kendilerine yeteri kadar verilmediğini öne sürerek gösteri yaptı. Gösteri sırasında bazı resmi kurumlara ait binaları taşa tutan Suriyeliler daha sonra kamptan dışarı çıkmak istedi. Eylemcilerin konteyner kentten dışarı çıkmasına izin vermeyen polis ve jandarma timleri gruba biber gazı ve copla müdahale etti.
Ve Irak, siyasi tansiyonun arttığı Irak'ta sular bir türlü durulmuyor. Birçok kentte ard arda bombalar patladı. İlk belirlemelere göre yaklaşık 50 kişi öldü, 150 kişi de yaralandı.
Siyasi, etnik ve mezhep geriliminin giderek tırmandığı Irak yine patlamalarla sarsıldı. Irak'ın birçok kentinde ard arda gelen bombalı saldırılarda ilk belirlemelere göre en az 50 kişi öldü, 150 kişi yaralandı. Patlamalardan Türkmen kenti Kerkük'te nasibini aldı. Kerkük'te bomba yüklü 4 araçla düzenlenen saldırılarda 5 kişi öldü, 19 kişi yaralandı.
Irak dün de güne patlamalarla başlamıştı. Bağdat'a 30 kilometre mesafedeki Mahmudiye kasabasında bomba yüklü araçlarla 3 saldırı düzenlendi. İlk saldırıda otoparktaki bir otomobil havaya uçuruldu. Polis aracı olay yerine geldiği sırada ikinci bomba yüklü araç infilak ettirildi. Üçüncü bomba yüklü araçsa bir polis karakolu önünde patlatıldı. Patlamalarda 11 kişi hayatını kaybetti, 30'u aşkın kişi yaralandı. Ölen ve yaralananların çoğunun polis olduğu bildirildi. Diğer saldırı haberi ise Bağdat yakınındaki Maden kasabasından geldi. Saldırganlar bu kez sivilleri hedef aldı. Pazar yerinde yola yerleştirilen bombanın infilak etmesi sonucu 6 kişi hayatını kaybetti. Saldırganların Musul'daki hedefi ise bir polis karakolu oldu. Karakol yakınına park edilen otomobildeki bombalar patlatıldı. Saldırıda bir polis öldü, 9 kişi yaralandı.
Yüksek Askeri Şura bir hafta sonra toplanıyor. İlk kez bir yaş toplantısına bu derece yüksek oranda tutuklu general ve amiralin dosyası gelecek.
Yüksek Askeri Şura toplantısına bir hafta kaldı. Bu yılki yaş toplantısında tutuklu 10 korgeneral, 11 tümgeneral ve 11 tuğgeneral ve amiralin durumu da görüşülecek. Toplantıda 40 civarında general ve amiralin bir üst rütbeye terfi etmesi, 45 albayın general ve amiral olması, 45 general ve amiralin rütbe bekleme sürelerinin de bir yıl uzatılması bekleniyor. Yüksek Askeri Şura'nın bir hafta sonra yapılacak toplantısında 32'si tutuklu 126 general ve amiralin durumları ele alınacak. Genelkurmay Başkanı Necdet Özel, Kara Kuvvetleri Komutanı Hayri Kıvrıkoğlu, Deniz Kuvvetleri Komutanı Emin Bilgel ve Jandarma Genel Komutanı Bekir Kalyoncu görevlerini sürdürecek. Harp Akademileri Komutanı Orgeneral Aslan Güner ise emekliye ayrılacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bu yıl sadece Kara Kuvvetleri'nde bir korgeneral oramiral olacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Balyoz, Andıç, 28 Şubat ve diğer davalardan tutuklanan ya da haklarında yakalama kararı çıkarılan muvazzaf general amiral sayısı 69'a yükseldi. Bu isimlerden 32'si ise rütbe bekleme süresini tamamladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde personel yasasına göre tutukluların terfi şansları bulunmuyor. 32 komutandan bazılarının emekliye sevk edilmesi, bazılarına ise bir yıl temdit verilmesi bekleniyor.
Sağ olun. Orgeneral Kalyoncu.
Türkiye Kamu Sen Ramazan ayına ilişkin yaptığı araştırmanın sonuçlarını açıkladı. Araştırmaya göre 4 kişilik bir aile Ramazan ayı boyunca 886 lira 2 kuruşa iftar yapacak. Bu rakam bir memurun maaşının neredeyse yarısı.
Tasvip etmiyoruz.
Genel Başkan İsmail Koncuk, Türkiye Kamu Sen'in Ar-Ge birimi tarafından yapılan Ramazan ayı araştırmasının sonuçlarını açıkladı. İsmail Koncuk yaptığı yazılı açıklamada bir kişinin oruç ibadetini sağlıklı bir şekilde yerine getirebilmesi için günlük 3000 kaloriye ihtiyaç olduğunu hatırlatarak 4 kişilik bir ailenin iftar maliyetinin geçen yıla oranla bu yıl %13 arttığını söyledi. Koncuk, geleneksel Ramazan yemeklerinden yola çıkarak hazırlanan tabloda bir ailenin günlük iftar bedeli 29,54 liradır. 30 gün sürecek olan Ramazan ayı boyunca oruç açmanın maliyeti ise 886,2 liradır, dedi. Ortalama memur maaşının 1794 lira olduğunu vurgulayan Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı İsmail Koncuk, memurlarının maaşlarının neredeyse yarısını iftar açmaya ayırmak zorunda kaldığını söyledi. Toplu sözleşme görüşmelerinde tüm çalışanlara bayram ikramiyesi talep ettiklerini hatırlatan İsmail Koncuk, Ramazan'da manevi huzura kavuşan memurların maddi olarak da huzura ermelerini istiyoruz diye konuştu.
Pekin'deki sel felaketinde ölü sayısı 37'ye yükseldi.
Çin'in başkenti Pekin'de yaşanan son 60 yılın en şiddetli yağışı sonucu oluşan sel felaketinde ölü sayısı 37'ye çıktı. Yaşanan felaketin ardından 65.900 kişinin bölgeden tahliye edildiği belirtilirken şiddetli yağmur sonucu 1.900.000 kişinin yağışlardan etkilendiği kaydedildi. 43.000 hektarlık tarım alanının hasar gördüğü Pekin ve çevresinde yağmur sırasında çok sayıda ev, köprü, yol, elektrik direği ve otomobilin tahrip olduğuna yer verildi. Pekin Uluslararası Havaalanı'nın internet sitesinden alınan bilgiye göre yağmur sırasında 545 uçuş iptal edildi. Çinli meteoroloji yetkilileri halkı yeni fırtınalara karşı uyarıyor.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle tekrar görüşebilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.